Evet arkadaşlar, duyu demiştik. Ne neydi duyu? Organum sensum. Bundan ilk ikisini daha önce görmüştük. Neydi onlar? Organum olfactus, koku ve organum gustus, tat ilgili bölümlerde. Şimdi üçüncüsü organum visus'u göreceğiz. Yani görme duyusu organı. Görme duyusu organında kendi arasında kitabımızda da anlatıldığı üzere dört kısımda inceliyoruz. Bir tanesi organa oculi optica, yani optik kısmın oluşturduğu, bulbus oculi'nin oluşturduğu kısım. Diğeri organa oculi accessoria. Aksesuar ne demekti?
Eklenti.
Eklenti, yani göze yardımcı olan ya da bulbus oculi'ye yardımcı olan kısımlar. Daha sonraki de görme ile alakalı bölümler. Görme ile görme sinirimiz neydi?
Nervus
Ha. Sonra bu görme sinirinden alınan, daha doğrusu retinadan alınan görüntüler beyindeki korteks, korteks cerebri'de arkadaşlar görme merkezinde değerlendiriliyor. Şimdi gelelim bulbus oculi'ye. Bulbus oculi dediğimiz yapı üç katmandan oluşuyordu. Neydi bu katmanlar? En dışta fibröz bağ dokudan oluştuğu için ismi ne oluyor? Tunica fibrosa bulbi. En dışta olduğu için
Tunica externa.
tunica externa bulbi olarak isimlendiriliyor. Bunun iki kısmı var. Bir tanesi saydam olan, bakın şurada gördüğünüz saydam olan, ön tarafta bulunan bu bölümün yaklaşık bir bölü beşini oluşturan kornea. Bunun hemen gerisinde, bakın şuradan takip edebiliyoruz şu sınır, yine fibröz bağ dokudan oluşmuş siglera. İkisinin birleşim yerinde bakın şurada angulus iridocornealis diyeceğimiz bir açılanma var ya da sulcus cornea diyoruz tam birleşim yerinde. Şimdi bu siglera ve kornea en dış katmandı. İkinci katmanımız bunun altında.
Tunica vasculosa.
Buna da ne diyoruz? Tunica vasculosa, yani damardan zengin.
Vasculosa.
Tunica vasculosa bulbinin de kendi arasında üç kısmı var. Bir tanesi kabaca dıştaki irisin hemen hemen içini kaplayan kısım. Şöyle en geniş kısmı, şöyle sınırlarını çiziyorum. Buna ne diyoruz?
Koroid.
Koroidea. Sonra onun önünde yer alan, bakın şurada processus ciliarisleri görüyoruz, ince çıkıntı. Bu kısım, buna ne diyoruz? İkinci corpus ciliare. En sonra arkadaşlar ön tarafta bulunan kısım. Şu korneayı şöyle biraz alalım.
Şurada arkadaşlar kısmımız. Bu kısımda ne oluyor? İris. Bu orta katmandı. Vasculosa bulbi'ydi. Şu sinirimiz girer, bakın şurada. Bu sinirle dıştaki tabakayı aldığımız zaman bu katman siyah üzüm tanesine benzer. O yüzden bu katmana ayrıca ne ismi veririz? Uvea. Dün derste de demiştik. Bunun da rahatsızlığına uveitis ismini veriyoruz. Grekçe isimlerinin sonuna itis geldiğimiz zaman mikrobik yangısı anlamına geliyor. Şimdi ikinci katmanımızda buydu. Tunica vasculosa bulbi. Ve arkadaşlar en iç katmanımız. Buna ne diyoruz?
Tunica nerva.
Tunica nerva bulbi. Tunica nerva bulbi burada görebiliyoruz mu? Göremiyoruz. Çünkü o sinir tabakası olunca genellikle geçen seneden kesildiği için iç kısmı alınmış. Şimdi bir tanesini keseceğiz. O şekilde nerva bulbi'yi de görmüş olacağız. Tunica nerva bulbi'nin hani teorik olarak söylersek şu koroideanın içini kaplayan bölümü görüntünün alındığı bölümdür genelde. Görüntünün oluştuğu bölüm ve ismi ne olur? Pars optica retina. Şuradaki corpus ciliare ve şu gördüğünüz irisin arkasındaki kalan retina kısmına da ne deriz?
Pars seca retina.
Pars seca retina, yani kör bölge arkadaşlar. O şekilde burası da görüntüyle alakasız bir kısım. Şimdi görüntüye gelmişken bakın şurada renkli bir kısım var. Gerçi şuraya. Hayvan türlerine göre bakın mavi, yeşil, sarı olabiliyor. Bu ruminantlar bizde genellikle gözler mavi yeşil renkte. Burası e, arkadaşlar ikinci kısım olan pars, e, yani ikinci kısım olan tunica vasculosa bulbi'de ve buraya biz ne diyoruz?
Tapetum lucidum.
Tapetum lucidum. Burasının özelliği nedir? Özellikle bu hayvanlar gece az ışıklı ortamda bu bölgedeki yansımalardan dolayı ışığı daha fazlalaştırıp görüntüyü çoğaltıyor, daha netleştiriyor. Bu tapetum lucidum bu işe yarıyor. Hangi bölgede bulunuyormuş?
Tunica vasculosa.
Ha. Bir de yine görüntünün çok iyi alındığı retinada bölgemiz vardı. İnsanda sarı renkteydi, değil mi? Ona ne diyorduk?
Area centralis rotunda.
O hayvanlarda genel ismi ama insanda sarı olduğu için makula lutea ismini veriyorduk. En iyi alındığı yer işte centralis rotunda ama insanlarda sarı renk olduğu için o şeye makula lutea diyoruz. Bir de monoküler görüntünün alındığı, iyi alındığı yer vardı. Ona da area centralis striaformis ismini veriyorduk arkadaşlar.
Şimdi corpus ciliare'de bir takım yapılar vardı, onu geçtik ama bakın şu çıkıntıları görüyorsunuz, bakın ışınsal tarzda processus ciliarisler. Birazdan açacağız. O açtığımızda buradan çıkan lifler vardır. Fibra zonularisler. Bunlar lensi asar. Anladınız mı? Bu corpus ciliare de o anlamda önemlidir. Artı corpus ciliare'nin içinde bir de ne vardı? Yine bu lensin şöyle ne derler genişliği veya işte düzleşmesi ya da küre şeklini almasını sağlayan, değil mi? Musculus ciliaris, yani yakın ve uzaktaki cisimleri akomodasyonu ayarlayan işte bu musculus ciliaris vardır corpus ciliare'nin içinde. O akomodasyon dediğimiz olayı yapıyor. Bir de arkadaşlar özellikle pupillada biliyorsunuz, pupillayı da şuradan gösterirsek bakın bu hayvanlarda dikdörtgen şekilde görüyor musunuz? Karşıdan gözüküyor mu? Buradan da daha iyi. Şu pupillamız, yani irisin ortasındaki kısım. Bakın ruminantlarda ve eküdede nasıl oluyormuş? Şöyle gördüğünüz gibi dikdörtgen seçim şeklinde ve bunun şu margo pupillaris'e doğru çıkıntısı vardır. O çıkıntıya ne diyorduk?
Glandula
Granula, granula iridica, değil mi? Iris'te. Iris ise kendi gözümüze baktığımız zaman görülen renkli kısımdı. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. O da pigmentasyona göre renkler değişiyordu. Evet, kabaca bu şekilde. Kapat.